Arkadaşlar bugün Çınar'la mini bir sohbet edeceğiz. Siz de sohbetimize dahil olun istedik. Hazırsanız başlayalım. Çınar, nasılsın?
Eşesin.
İyi misin?
İyi.
Nereye gittin sen?
Arabadan neden?
Azerbaycan'dan geldik. Nerelere gittin?
Tavuk yemek gitti.
Tavukların yanına gittin. Hı hı. Başka?
Tavuk kuvvet. Kuvvet. Tavuk yemek gitti.
Arkadaşlar. Evet, tavukları kümese koyduğunu söylüyor. Azerbaycan'da başka ne yaptın?
Uçaktan indik. Arabadan indik. Otobüsten indik. Nene eve gittik.
Nene evine gittin.
Nene eve gittik.
Nenenin evi güzel miydi?
Nene eve gitti.
Peki başka ne yaptın?
Bir de eve gittik.
Peki Bibi'nin evi güzel miydi?
Bir de eve gitti.
Bibi'nin evi güzeldi.
Yukarıda da var. Çıkar var.
Arkadaşlar Bibisinin evinde daire şeklinde ışıklar vardı, onu söylüyor.
Bir evi yaptık.
Bibi evinde yattı. Yani halasının evinde arkadaşlar. Azerbaycan'da halaya Bibi diyorlar. Halasının evinde yatmış.
Yemek yedik. Araba bindik. Nene evine gittik. Tapu aldık. Baba tapu aldı.
Yedin mi karpuzu?
Ben de yedim tapu.
Beğendin mi peki?
Beğendim.
Evet. Peki nenenle ne yaptın?
Olmaz dedi.
Olmaz mı dedi? Neye olmaz dedi?
Dışarıda Bibi de uyudu. Nene uyudu. Bibi uyudu. Arabacı uyudu.
Hı hı.
Nene İmami uyudu.
Hı hı.
Baba uyudu.
Hı hı.
İmami uyudu.
Uyudular, tamam. Peki nene neye olmaz dedi? Nasıl olmaz dedi böyle?
Dışarıda korktum. Ben korktum Bibi'den.
Bibi'den mi korktun?
Hı?
Ama Bibi'ye gelmeden önce nene ne dedi sana? Neden olmaz dedi? Nasıl olmaz dedi?
Peşinden gittik. Hı
Ha, çünkü su içinden gittiğin için nene olmaz dedi.
hı. Yaptı. Başladı.
Demek nene sen...
Nene peşinden yaptı.
Arkadaşlar Çınar suyun içine girdiği için orada akan bir çeşme var. Oraya girdiği için nenesi olmaz demiş Çınar'a. Peki Bibi'den niye korktun? Peki Bibi ne dedi?
Arabacından korktum. Neneden korktum.
Ama sen de her şeyden korkmuşsun. Tamam. Azerbaycan'ı özledin mi?
Acaba ne uyandım.
Tatilin güzel mi geçti Azerbaycan'da?
Acaba tatil güzel. Kötü.
Güzel geçti.
Kötü.
Tekrar gidelim mi?
Tekrar gidiyor.
Özledin mi Azerbaycan'ı?
Arabada ne öğrendim.
Uçakta çok yukarı çıktık.
Evet, uçakla havadaydık. Çok yukarı çıktık. Uçakta ne yaptın?
Biraz takıyordum.
Peki rahat mıydı yolculuğun?
Doğru, çok rahat gittim.
Rahat gittin.
Arabadan çok soğuk.
Azerbaycan çok mu soğuk?
Yağmur yağdı.
Yağmur yağdı.
Işık gitti. Kum patladı.
Ne patladı?
Işık patladı.
Işık patladı. Nasıl patladı?
Nene de korktu.
Nene de mi korktu?
Hı?
Başka kim korktu? Sen korktun mu?
Sen korktun.
Sen de korktun. Nerede ışık patladı?
İçeride ışık. İçeride patladı.
İçeride patladı ışık. Bir şey olmadı değil mi?
O yerde.
Olmadı. Oh, sevindim kimseye bir şey olmadığına. Başka ne vardı orada?
İnek boyuyor var.
İnek boynuzu var.
İnek boyu kapatıyor.
İnek boynuzlarıyla kapı mı açıyor?
Hı?
Eve mi gelmeye çalışıyordu inek?
Bibi evine nerede? İnek.
İnek Bibi evine mi geldi? Korktun mu?
Korktum. İnek boyu var.
Heh. İneklerin boynuzu var.
İnek boyu var.
Kapı mı açıyordu inek?
İnek boyu açıyor.
İnek boynuzlarıyla kapı açıyormuş arkadaşlar.
Bibi abiye inek nerede? İnek. Adı ineği kuvadı.
Ata ineği kovaladı. Ayla abla ne yapıyor?
Bu. Gitti. Bir inek var.
Bir sürü inek var.
İnek fışıyor.
İnek su içiyor. Susamış mı?
Hı? Onda fışıyor. Tavuk fışıyor. Fışından da gittik.
Koyunlar su içinden geçti.
Koyun o diyor.
Nerede yiyorlar otu?
O da diyor.
Orada ne yaptın?
Akıyor arabada bindi.
Akülü arabaya bindin.
Araba sürdük. Nene sürdük. Bir dedik. Arabada dedik. Peşinden gittik.
Nene ne yapıyor nene? Öyle mi yapıyor başka? Nene ne yapıyor?
Umut gidiyor.
Arkadaşlar Çınar'la sohbetimiz buraya kadardı. Tatilde yaşadığı olayları anlattı size. Bunun gibi videolar gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve evet yorum yapmayı unutmayın.
Araba yapıyor.
Hoşça kalın.